Hazreti Ebubekir'in konuşması. O birdir. Onun eşi ve ortağı yoktur. Şehadet ederim ki Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür. Onu kıyametten önce hak ile beşir ve nezir olarak göndermiştir. Ona itaat eden doğru yolu bulur, ona isyan eden de helak olur. Resulullah Aleyhisselam önceki yılda şu durduğum yerde dikilmişti. Hazreti Ebubekir kendisini tutamayarak ağladı. Sonra da Resulullah'ın o zaman söylediklerini tekrarladı. Size doğru yolu tavsiye ederim. Doğruluktan ayrılmayınız. Çünkü doğruluk iyilikle bir aradadır. İkisi de cennettedir. Yalandan sakınınız. Çünkü yalan kötülükle bir aradadır. İkisi de cehennemdedir. Allah'tan af ve afiyet dileyiniz. Çünkü hiç kimseye yakinden sonra af ve afiyetten daha hayırlısı verilmemiştir. Birbirinizi kıskanmayınız. Birbirinizle düşmanlık etmeyiniz. Birbirinizle ilişkinizi kesmeyiniz. Ey Allah'ın kulları! Kardeş olunuz buyurmuştu. Hazreti Ebubekir konuşmasını şöyle sürdürdü. Bundan sonra bilesiniz ki ey insanlar! Ben sizin en hayırlınız olmadığım halde size emir oldum. Fakat bize Kur'an ve Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetleri öğretildi de biz bu sayede bilgi sahibi olduk. İyi biliniz ki bana yapılan beyatı düşünmeden kabul ediverişim, ümmet arasında bir fitne ve fesat çıkmasından korktuğum içindir. Allah'a yemin ederim ki ben hiçbir gün veya gece bunun ne üzerine düşmüş, ne isteklisi olmuş, ne de bu hususta Allah'tan gizlice veya açıkça bir dilekte bulunmuşumdur. Emirlik hizmetinde benim için hiçbir rahatlık yoktur. Gücüm yetmeyen bir işi elimde olmayarak boynuma takmış bulunuyorum. Benim yerime daha güçlü bir insanın seçilmiş olmasını ne kadar arzu ederdim. Size Allah'tan sakınmayı tavsiye ederim. İyi biliniz ki akıllılığın akıllılığı Allah'tan son derece sakınmaktır. Akılsızlığın akılsızlığı da günaha dalmak, haktan yan çizmektir. Ey insanlar! Ben ancak Resulullah'ın izine uyucuyum. Dinde kendiliğimden bir şey ihdas ve icat edici değilim. Eğer bir vazifemi iyi yaparsam bana yardım ediniz. Eğer kötülüğe saparsam beni doğrultunuz. Doğruluk emanettir, yalancılık da hıyanettir. İnşallah içinizdeki en zayıfınız kendisinin hakkını alıncaya kadar benim yanımda en güçlünüz olacaktır. İnşallah içinizdeki en güçlünüz de üzerine geçirdiği hakkı kendisinden alıncaya kadar benim yanımda en zayıfınız olacaktır. Ey insanlar! İyi biliniz ki Allah'ın zillete müstahak kıldığı kavimden başka hiçbir kavim Allah yolunda cihadı, savaşı bırakmaz. Hiçbir kavmin kötülükleri yaygın hale gelmedikçe de Allah o kavmin iptila ve musibetini yaygın hale getirmez. Ey insanlar! Allah'ın kitabını talep ve öğütlerini kabul ediniz.
Kullarının tevbesini kabul ve günahlarını affeden, ne yaparsanız bilen o Allah'tır. Öyle bir günden korkunuz ki, yürekler gırtlağa dayanmış olarak korkuyla dolmuş bulunur. Zalimler için ne yakın bir dost vardır, ne de dinlenebilecek bir kayırıcı vardır. Bugün her amel sahibi gücünün yettiği ve kendisini yüce Allah'a yaklaştıracak ameli, onu işlemeye güç yetinemeyeceği gün gelmeden önce işlemeye baksın. Ben Allah'a ve Resulüne itaat ettikçe siz de bana itaat ediniz. Allah'a ve Resulüne asi olduğum zaman sizin bana itaat etmeniz gerekmez. Kendim ve sizin için Allah'tan mağfiret, yarımaganmak dilerim. Haydi namazınızı kılmaya kalkınız. Allah sizlere rahmet etsin dedi. Daha fazla içerik için videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayınız.